Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Caliorin, namı değer Ali. Saat için biraz sessiz konuşuyorum. Ve çok uykuluyum. İşe gideceğim sabah. O yüzden hızlı keseceğim videoyu. Kusura bakmayın şimdiden. Ee, yani herhangi bir paylaşım yok. Yani herhangi bir herhangi bir şey yok ama çok güzel bir video ile geldim aslında. Çok kötü bir video. Niye kötü bir video? Abi bir açık keşfedildi. Açık sizi hile yapıyor. Videoyu gelin beraber izleyelim. O zaman let's go agam. Evet, e, videoyu yine bir Torka, Toro, Tora mı, Torka mı öyle bir adam var. Ondan buldum. Abi öyle bir açık ki bu. Sizi wallhack yapıyor ve çıkılması normalde dönüp dolaşıp çıkmanız gereken yerlere zıplayarak falan çıkabiliyorsunuz. Açıyı izleyelim beraber. Bakın görüyor musunuz? Adamı nasıl görüyor? Bunu nasıl yapıyor bilmiyorum. Ama adamı görüyor abi. Wallhacks'iniz aslında bir nevi. Bu açık sayesinde. Bakın şimdi sol taraftaki duvara yaslanacak ve duvarı görecek. Abi böyle bir şey yok. Bu ne kanka? Bu, bu böyle bir açık olamaz. Bu hile ya bu. Evet şimdi yine aynı şekilde görüyorsunuz. Duvara giriyor, adamı görüyor ve bunu nasıl yaptığı belli değil. Çok tehlikeli aslında açık ve kapanacak. Gördüğünüz gibi şortu gördü adam. Şortu. Daha ötesi yok. Şortu gördü. Adam bir bug sayesinde çift zıplama yapıyormuş gibi oluyor. Ve adamı görüyor. Çok garip. Umarım kapatılmıştır bu açık. Ee, bu açık çünkü hemen daha yeni çıktı videoları. Umarım bu açığı da kapatmışlardır arkadaşlar. Hemen videolar geldikçe elimden gelince uyanık da olsam olmasam da videoları bulup sizin için video yaparım hocam. Şuna bak abi, böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir açık olabilir mi? C S tarihinin gördüğü en büyük açıklardan biri olabilir bu. Bu resmen sizi hile yapıyor kanka. Yani siz bu açık konusunda ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve çana sokmayı unutmayın. Her abonelik benim için çok büyük destek. Çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Gece bu saatte çok uzun video yapmadığım için de özür dilerim. Ama bu açığı size göstermesem de olmazdı. Dikkat edin kendinize. Bay bay arkadaşlar.